Herkese merhaba arkadaşlar. Zeybek Kardeşler kanalına hoş geldiniz. Bugün, bugün Tuğberk'e salıncakta sallanmayı öğreneceğiz. Ve sallanacağım. Ben de kendim sallanacağım. Evet. Tuğberk.
Hadi bakalım öğret kardeşine.
Hadi. Tuğberk ama hiçbir şey yapmıyorsun ki.
Bak.
Tuğberk zor tutunuyor zaten. Baksana, o önce tutunmayı öğren sen.
Tuğberk. Gel bakalım.
Önce salıncakta nasıl oturulur onu öğret.
Evet, tutunmayı öğretelim. Bak böyle oturuyorsun.
Yukarıdan tutması gerektiğini şöyle.
Şöyle bir şu dikeni alalım. Dur bari onu da bilir.
Çıkmıyor mu?
Tamam. Ay çıkmıyor.
Eymen çıkartır onu, bak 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 Eymen'in güce bak bak. Çıkmıyor, iki elinle tut. İki elinle tut.
Ama benim çok acıyor.
O zaman baba çıkartır. Bırak bakayım.
Arkadaşlar görüyorsunuz.
Oh.
Çıkmıyor çıkmıyor.
Elim çok acıyor.
Vay. <laughs>
Kaldır diyor. Kalkmıyor diyorum. Kaldır diyor. Çocuklar o çıkmıyor. Çıkmıyor. Aa, kök güzel bir kökmüş o. Tamam.
Tamam.
Bunun size bir zararı var mı? Yok, biraz daha kırdım. Şöyle.
Ayağımız acıtıyor da şimdi oldu. Tamam tamam şimdi oldu. Bunlar zaten herhalde sandığın kokuyor. Oha bunlar da özel. Tamam yeter bu kadar.
Bayağı sağlam şu ağacın şeyleri bunlar ya.
Senin gibi babasını taşıyamıyorum.
Evet evet bunlar onun. Baba bunlar onun.
Tamam.
Bu Tamam babası.
Okey. Tamam, konumuza dönelim.
Çekil.
Salıncak.
Dur bak evet. Böyle tutuyorsun bak böyle.
Bayağı da sağlam.
Ay bak.
Buğra.
Aynen dayı.
Küçük bir şey yok.
Ben ay. Bak Tuğberk Tuğberk bana bak.
Kök ağaca bağlı demek ki.
Tuğberk bak dirseklerini şuraya koyuyorsun.
Bak. Bak dur ben iyi bak da öğren.
Bak böyle. Ayağını böyle yapıyorsun al.
Bak ha ileri bak ileri. Bak ileri. Gördün mü ki bak kendine göre bak hop. Hoppa çok güzel.
Arkadaşlar bilmeyenler varsa siz de bakıp öğrenebilirsiniz.
Çocuk baktı. Arabayla geliyor ama gözü burada işte. Ha, ha.
Daha hızlı sallanmak için.
Daha hızlı sallanma bence, e, üst taraf alarm veriyor. Tuğsemciğim.
Her an çatlayabilir.
Çattıya inersen aşağıda taşlar maçlar var yani.
Poponun üstüne <laughs>
Öyle bir durumda, öyle bir durumda da iki ayağın üstüne atlamayı öğreneceksin.
Evet arkadaşlar.
Şuraları alalım da ne olur ne olmaz.
Arkadaşlar ben şu iki ayağımın üstüne atlamayı biliyorum aslında da böyle yaslanmalı salıncakları da biliyorum.
Çam falan var.
Bunu da pek bilmiyorum.
Her yer taş gerçi. Yani en azından bileğin burkulmaz şöyle. Düz bir yere atlarsın.
Zaten bir de hep <laughs> totomuza düşüyor.
Eymen, Eymen sen oradan çekil, çekil.
Doğaya da çok kötü bakıyorlar.
Bak şuna bak bak.
Eymen, Eymen.
Hop.
Her
Aynen öyle.
Hop.
yer pis.
Hop.
Kırılırsa sana kapıya gelir.
Maalesef.
Bak, çekil.
Benim kafaya gelmez.
Oradan atlayıp benim kucağıma atlayabilir misin mesela?
Yok yapamam. Elimde çay var.
Çayı bırakınca.
Değil mi? Aslında yapabilirim. Gözü şu içinde ben de. Tamam o zaman bırak çayı.
Aslında size bir de atlamayı öğreteyim. Oradan atlayıp şuraya atlayın mesela. Ne diyorsunuz?
Aslında yaparım çünkü ben arkadaşlar videoya başlamadan önce şurayı
Onun için ellerini dışta, onun için ellerini şöyle dıştan tutman lazım.
böyle.
Şöyle ters, şöyle.
Böyle.
Hayır hayır. Dışarı.
Nasıl yani? Ah.
Böyle. Tabii atlayacaksın ya, atlayınca elini bırakmış öbür türlü içte şey yapabilir.
Tamam bırak şimdi.
Yo, önce öyle sallan, sonra böyle alabilirsin. Normal tut, düz tut.
Ben yapabilirim.
Atlayacağın zaman hızla mesela hızlandın.
Bak ben bunu yaparım. Aha.
Çünkü böyleyken kollarını ipten çıkartman zor olabilir. Anladın mı?
Çankırı'da atlamak benim için kolaymış. Tamam baba bırak bu çayını.
Hayır, kucağıma değil, yere, şuraya hop diye buraya atlayacaksın.
Deneyim. Tamam çekelim bak.
Dur. Dur dur dur. Şu camları falan alalım.
Kameraman da çekilsin orada. Dur ben sayayım aslan.
Dur bakayım.
Kameraman dediği de Buğra abim.
Dur.
İki.
Bekle şu.
Babam şunu çıkarsın da.
Aba.
Ana.
Orada da şimdi bu cıbırtı var.
Bir. Bak. Beşe kadar sayacağım. O, o zaman ona kadar saymayı bilmiyorum. Ben de beşe kadar sayacağım. Bir, iki, üç, dört, beş. Benim arkam sağ solum şöyle saklanmayana bir.
Tamam, atlayınca nereye gelirsiniz? Şuraya falan gelirsiniz. Taş da yok.
Ay biraz korktum da. Şöyle tutunuyorum.
Korkak olma.
Ay şöyle.
Evet, elini ipten kurtarmış oluyorsunuz. Atlayınca.
Atlıyorum o zaman. Çekil baba.
Tamam.
Dur beşe kadar sayacağım. Bir, iki,
Bekle babam. Babam şuradan.
Taşları alayım da ayağın taşa gelirse acımaz çünkü.
üç, dört, beş. Allah!
Kendini hazır hissedince şuraya atla işte şöyle hop.
Ay.
Şöyle iki ayağının üstünde hop, çok zevkli sarıyor. Bak. <laughs> Vay korkak vay.
Bekle bekle deneyeyim. Biraz deneyeceğim.
Eymen oğlum sen atlama.
Sen sakat.
Sen şimdi gidersin tepe taklak maklak atlama da oğlum.
Ağaca atladım. Sen bak bir yeniden bir kere daha deneyeceğim.
Dur bekle.
Hayır. Sen ona kadar say bak. Tamam bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Yavaş. Bir. İki.
Ellerini şu dışarı çıkar.
Hadi. Üç.
Aha sallanıyor ha.
Dört. Hızlan diye şey yapıyorum. Beş. Altı. Yamu.
Allah.
Hop.
<laughs> Atladı atladı.
Beni taşlasa. Beni taşlasa ben size atlamak nasıl oluyor gösterirdim.
Gösterelim.
Güldüğün hava atlayacaksın yani.
Biliyorum. Çekilin o zaman.
Çekil oğlum.
Biraz hızlanayım.
Hızlan, korkma. Ellerini oradan çıkartıyorsun.
Ağacı kopartayım mı?
Şöyle bir atlıyorsun buraya hop.
Tamam şöyle. Tamam. Dikkatimi toplamam lazım.
Korkma korkma. Tamam topla hadi.
Şuradan şuraya.
Hop.
Aa,
<laughs>
Oraya, hayır yere basıyorsun, oraya basmayacaksın kızım.
atladı.
Bildiğin havaya çıkacaksın.
Yok ya.
Herhalde yani atlamak öyle olur, öyle atlama olur mu? Sen oraya basıyorsun. Buraya geldiğinde kendini bir bırakacaksın buradan. Böyle böyle hoplayacaksın.
E oraya yumuşak bir şey koyak var.
Kızım yumuşak işte, taşları falan aldım. Toprak daha ne olacak?
Tamam.
Heh, aferin oldu.
Hop.
<laughs>
Aferin ama biraz daha işte salıncak ilerideyken gelip buraya bak oldu. Bu sefer daha güzel oldu.
Oldu. Arkadaşlar iyi izleyin orayı bir. <laughs>
Güzel oldu değil mi bu sefer? Bu sefer bak bu sefer atladın.
Ama biraz alçak oldu.
Biraz daha böyle sallandı gelip buraya çok zevk alacaksın. Ondan sonra hep onu yapmak isteyeceksin.
Ama tabii ki açık salıncaklarda yapabiliriz. Onun önü açık olması lazım.
Herhalde abi.
<laughs> Yoksa tepeden böyle.
Tabii o diğer sancaklardan daha kolay olur. Bu şimdi iki tane ipli ya. Onlar da hani normal, onunla daha güzel atlarsın.
Hani bazı salıncaklar ipli ama acıtmayan ipli ve oturma yerinde böyle plastik bir şey var.
Plastik parkta atlayabilirsin. Plastik parkta atlayabilirsin mesela. Çünkü plastik park.
Allah.
Plastik park.
Ha gayret Eymen olacak oğlum. Hadi oğlum.
Hop.
<laughs>
O da atladı.
<laughs>
Atladı mı?
Hı hı, atladı atladı.
Atladı.
Evet, o zaman ben bir kere daha deneyeceğim. Ah. Hiçbir şey anlamadım.
Arkadaşlar bu yaptım ama
Hepsi bitti bile.
Bak. Hop. Sallan biraz, sallan.
Burada bir.
Hop. Sallan. Hop. Korkuyorsunuz işte daha tam.
Hoppa.
Bir atlayıp şuraya gelmen lazım, buralara. Buraya atlaman lazım.
Aa, şöyle bir yarış yapalım mı baba?
Buğra abinizi de tanıtın. Videonun sonunda da Buğra abinizi de çekelim de.
Evet, çekeriz.
Onu da tanısınlar.
Baba şöyle bir şöyle bir yarışma yapalım mı?
Bundan sonra çok karşılaşacaklar Buğra abinle.
Evet. Koronavirüs. Haziran'ın Baba şöyle bir yarış yapalım mı?
Bunda ben.
Şöyle bir yarış yapalım.
Ama yerde ne yaptın onları?
Haziran'ın başında koronavirüs bitiyor mu?
<laughs>
<laughs>
Ha Tuğsa?
Şöyle bir yarış düşündüm ben aslında.
Koronavirüs Haziran'ın başında bitiyor mu?
Bak nasıl bir yarış?
Hı. Nereden biliyorsun?
Söyleyeyim mi?
Hı,
Salıncaktan ağacın oraya atlayan kazanır.
Belki bitecek.
Biter.
O ağacın oraya değil. Şuraya atlayın da siz önce bir şuraya. Bak buraya. Benim gösterdiğim yere. Buraya ağacın oraya atlayamazsınız.
Tamam o zaman gel.
Bunlar var. Bunlara takılırsınız zaten. Zaten o kadar da atlanmaz. Fizik kurallarına aykırı. Atlayabileceğiniz yer burası. Ben burayı o yüzden temizledim. Buraya atlayabilirsiniz. Bir atlarsın tak şuraya. Buraya atlayan zaten iyi yapmıştır bu işi demektir buraya.
Hava.
Biraz daha, biraz daha.
Hop.
Ah, güzeldi bak bu. Biraz daha işte korkmadan atlayınca buraya atladı. Çok güzel.
Ah!
Ama güzel.
Dur bakayım.
Mantığını anladı Tuğsa.
Bravo. Hadi.
Ben anladım mı?
Çak bir beşlik.
Ben birazcık anladım mı?
Kamera titredi.
<laughs>
Olsun olsun, o kadardan da bir şey olmaz.
Olsun. Evet. Gimbal almamız lazım titrememesi için. Gimbal.
Bu ne ya?
Vardı bizim de.
Değil mi?
Evet.
Var o selfie'ler için böyle.
Bunlar.
Selfie çubuğu değil, gimbal. Titretmiyor. Nereye nasıl yaparsan yap, elini istediğin kadar salla, telefon titrememiş olur.
Biraz yavaş aç.
Çapur.
Tamam ver. Bekle, ben yapacağım.
Selamünaleyküm babaanne, ne yapıyorsun?
Oturuyorum ne yapayım? Yürüyüp de gelsin ne yapayım?
Koş da gel.
Hadi atla bakayım. Bak. Tam şuraya. Allah.
Saat yedi buçuk.
Allah. Tuğse Mela düştü.
Beşe kadar sayacağım kendim. Hadi bir. Dur ben sayacağım.
İki.
Dur ellerini şuradan çıkart şöyle. Şöyle. Oradan değil. Şuradan. Kol çek. Şuradan bir dur.
Abdest aldım da geldiydim.
Şöyle.
Şimdi kılayım diye hiç namaz değil.
İçinde. Tamam. Bitir bakayım. Abla ben biliyorum.
Tamam hadi.
<laughs> Ben şurayım. Tartışma çıktı.
Hadi bakalım. Say.
Dur bakayım. Ben bilmedim. Şimdi olmadı.
Say.
Kendim sayacağım. Bir, iki, üç, dört, beş.
Bir.
Dur.
<laughs>
Hani? <laughs> Ay açamadım. E o korkuyor.
Korkuyor ellerini bir kere, eller içeride kaldığı için elleri oradan çıkartması o, dediğim gibi şöyle tutacaksın.
Evet bak ben şöyle yapıyorum. Önce bir başlamadan önce içeride kalsın ki biraz arkadaşlar salıncak hızlansın. Şöyle, şöyle. Bunun için de sallanmayı bilmeniz lazım.
Hop.
Aferin.
<laughs> Ama güzelmiş.
<laughs>
Güzel mi? Daha onu düşünsene, daha böyle sallanıp havadan böyle hop. Havadan çok zevkli sallanıyor. Tabii.
Aa, ağaca tırmanabilirsin, ağaçtan atlayabilirsin. Ben bir ağaca tırmanacağım da.
Sen benim ağzımı yeni görüyorsun de.
Orada da.
Maskeyle dolaştığım için evde
Arkadaşlar.
He, aynen vallahi hiç dikkat etmiyorum.
ağzımı görmüyor muyum?
Bak arabalara bak nasıl gidiyor.
Aba.
Nasıl hız yapıyorlar. Siz de burada karşıdan karşıya geçiyorsunuz.
Evet arkadaşlar. O gün komşular da vardı, dondurmayı kaybetmiştik ya. Hayır, kaybetmemiştik. Ama hayatımızı kaybettik. <laughs> Hadi hadi sallan.
Hayır ya hayatım.
Arkadaşlar bekliyor.
Siz inmiyor buraya mı getirdin?
Ha burada işte burada tepede yürüdük.
<laughs>
Hoppa.
Demedim.
Atlayamadım.
Akşam don, gece geldiğinizde dondurma getirdiydiniz en son.
Son gitti. Kaç dakika oldu
Bana.
Hava karardı
acaba?
on iki dakika oldu.
gece olur mu?
Saat
yirmi dakika yeter.
sekiz bu saatte işte biraz daha hava karardı.
yirmi dakika yeter, tamam.
Tam güneş tutuyor. Orada kaplumbağa göreceğiz çocuklar çok sevdi.
Hop.
Kaplumbağa.
Kaplumbağa.
Arkadaşlar bu arada ben saati de biliyorum. Ama dijital olarak bilmiyorum.
Ya burada aynı böyle işte güneş gitti. Artık daha fazla gelmeye başladı.
Baba görseydim muhteşem bir atıştı.
Oradan oradan da gitmeye başladı.
Evet. Atlayış. Atış değil abla. Sniper gibi.
Kaplumbağa da
Arkadaşlar bu arada ben, ben de bu bebeği kendim süsledim.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar ben bu arada en son şurada şöyle bir şey.
Bakalım.
Bu da bunu da annem bana dikmişti. Bunu da annem bana dikmişti. Ben de bu tokamın şeyi koptu etrafındaki süs. Onu da kemer yaptım.
Abonelerimiz için yaptığımız kalbi de gösterin.
Evet arkadaşlar gelin. Tamam, bunu Buğra abim yani kameraman ve babamız babamız yaptı. Yani içinde ağaç olma sebebi de tamam.
Hadi içine geçin beraber ikiniz de.
İçinde ağaç olma sebebi ne?
Çünkü ağaçları, doğayı seviyorum.
Evet, ağaçlara, bu arada ağaçlara sarılmak çok güzel.
Evet. Oo.
İnsanın e, negatif enerjisini atıyor arkadaşlar.
Rahatlattı bile.
Ağaçlara mutlaka sarılın. Buldukça sarılın gerçekten. Ağaçlarda bu olsun.
Ama yapışkan baksana.
Gerçekten rahatlatıyor yani.
Ay yapış yapış oldu.
Laf olsun diye değil. O ağacın balıdır. Ve ona da dikkat edecek yani.
Ben tabii.
Böyle gün içerisinde ağaç.
Ağacın balı mı var mı? Yenilir mi ki? Arkadaşlar ben girdim içine. O zaman zıplayalım. O zaman atıyorum bebeğimi.
Bebeği mi atıyor?
He, fırlatıyorum.
Nereye atıyor? Niye?
Bak. <laughs> Buğra abi bak. <laughs>
Hoppa. <laughs>
Bebeğin gellesi ters döndü. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı, beğenmeyi, yorum yazmayı unutmayın. Görüşürüz.
Buğra abini de tanıtalım.
Görüşürüz.
Gel tanıtalım. İşte.
Kameramanımız.
Çocuklar merhaba. Bundan sonra çok sık görüşeceğiz zaten birlikte. İçerik üreteceğiz size birlikte.
Evet, Zeyrek Kardeşler'in e, Zeyrek Kardeşler kanalında ve
Kuzeni.
Moderatörü.
yeni kanallarımızda moderatör olacak. Buğra benim yeğenim oluyor.
Babam dayısı oluyor.
Evet.
Evet, siz de kuzenler oluyorsunuz değil mi?
Düzenli.
Evet. Hep birlikte çok güzel videolar çekeceğiz. Bundan sonra Zeyrek Kardeşler kanalı daha hareketli olacak.
Bye bye.
Yeni kanallarımızda tanıtacağız. Bay bay.
<laughs> Bye bye.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın.
Ben de burada dinliyordum. Bye.